Selam, kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu Sena'nın mutfağına hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle farklı konseptte bir video çekmeye karar verdim. Ee, daha doğrusu şöyle olacak. üç günde üç kilo garantili detoks yapacağız. Ee, ben de sizinle birlikte yapacağım. Gerçekten e, son zamanlarda kendimi durduramıyorum ve o kadar fazla yemek yemeye başladım ki yani buna siz bile inanmayabilirsiniz. Gerçekten çok fazla yiyorum, yemek istiyorum, daha fazla yemek istiyorum. O yüzden de kendimi durdurmak adına böyle üç günde bir üç kilo detoks videosu yapmaya karar verdim. Ee, şimdi evde eksik olanlar vardı. Onları almaya birlikte markete ineceğiz. Ee, ve yarından itibaren başlıyoruz. Ee, Salı, çarşamba, perşembe olmak üzere üç gün sürecek. Ee, üç günde e, farklı farklı protein ağırlıklı. Ondan sonra e, mesela ikinci günde muz ve süt yiyoruz. Böyle bir e, farklı bir detoks yapacağız birlikte. Umarım güzel olur. Şimdi hep birlikte markete inelim. Şimdi sizinle e, nasıl bir detoks yapacağımızı da paylaşıyorum. E, birinci gün sabah e, ilk olarak yumurta ve greyfurt yiyoruz. E, ara öğünde e, beyaz çay içiyoruz bir tane. Öğlen de bir yumurta ve greyfurt, akşam da bir yumurta ve greyfurt yiyoruz. Aslında hep aynı yapacaklarımız. E, fakat ilk başta vücudumuzu şaşırtıyoruz. Ve e, yumurtayla greyfurt, biliyorsunuz greyfurtun yağ yakıcı özelliği var. E, eğer akşama doğru çok fazla açlık duygusu olursa altı adet de çiğ, ba- çiğ badem yiyebiliriz. Çok katı olursan yazmışım yanına da. Saat sekiz dokuz gibi de bir tane yeşil çay içebiliyoruz. Bu arada bu öğünlerin arasında sade Türk kahvesi serbest. Hemen ikinci güne geçiyorum. İkinci günde süt ve muz günümüz. Bir tane muz ve e, bir tane süt içiyoruz. E, ben bu e, protein sütleri oluyor laktozsuz. Genelde onları tercih ediyorum. Siz de onlardan e, alabilirsiniz. Akşam da yine çok acıkırsak altı adet çiğ badem tüketebiliriz. Hemen üçüncü güne geçiyorum. E, üçüncü günde birazcık daha oh doydum hissiyatı olacak. Çünkü mantarlı omlet yiyeceğiz. Bir, ta- bir tane yumurta ve e, mantar kullanacağız. İsterseniz bir yumurta ve bir yumurtanın beyazı olmak üzere bir buçuk yumurta gibi kullanabilirsiniz. Öğlende bir salatalık ve e, yaklaşık seksen grama yakın tavuk göğsü ya da hindi yiyeceğiz. E, hindi füme tarzı oluyor ya, onlardan. Akşamda bir salatalık. Yine e, öğlenin aynısı seksen gram tavuk göğsü ya da hindi tercih edebiliriz. Şimdi Migros'a geldim. Sizinle birlikte e, eksikleri alacağız. E, mantar alacağız. E, greyfurt alacağız. Çiğ badem. Başka ne alacaktık? Bir e, seksen grama yakın bir tavuk göğsü alacağız. E, muz alacağız. Laktoz, laktozsuz süt alacağız. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Başlayalım.
Şimdi asıl en önemli olan e, greyfurt alacağız birlikte. Çünkü yarın üç öğün e, greyfurt yiyeceğiz. Bu arada şunları çok seviyorum. Aşırı tatlı. Aşırı güzel yani. Bu yaban mersinini bayağı seviyorum bu arada. Meyve sebze bölümünü hallettik. Şu anda arkamdaki bölümü görüyor musunuz? Neyse, burayı hemen atlıyoruz. Ee, şimdi süt alacağız. Çünkü ikinci günde e, süt ve muz vardı. Ee, bu arada şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Benim e, doğuştan süt ve süt ürünlerine alerjim var. Öyle olduğu için çok tüketmemeye çalışıyorum. Ee, ve e, süt içeceğimde genelde lakto-, laktozsuz süt alıyorum. Bakalım burada neler var. Ben genelde Pınar'ın bu e, denge laktozsuz sütünü e, tercih ediyorum. Çünkü açtığımızda bitirmesi çok daha kolay oluyor. E, şu Migros'un mesela yağlı sütleri falan var. Onları genelde kullanamıyorum. Çünkü bayağı bir karnım ağrıyor ondan sonra. Ben şimdi bu boyuttan alacağım. üç öğün olduğu için bundan üç tane alıyorum. Sabah, öğle, akşam bundan içeceğiz. Sütümüzü de aldıktan sonra şimdi çiğ badem almaya geçeceğiz. Arkadaşlar, bu nedir? Yok, asla bakmıyorum. Bakmadan buradan çıkıyorum. Ve şimdi çiğ badem alacağız. Bir tane buldum. Bir tane Migros'un çiğ bademinden aldım. Burada kavrulmuş badem de var ama yok. Bir tane bundan aldım. Bu bizim için yeterli. Sanırım alacaklarımızı tamamladık. Artık bir an önce yarın olsun ve başlayalım. Günaydın. Bir detoksumuzun birinci günden herkese merhaba. Ben şimdi uyandım. Bugün gerçekten bayağı zor uyandım. Ee, şimdi hazırlandım. Birazcık okula yetişmem gerekiyor. Ee, bunları yaparken de e, yumurtamı koydum. Yumurtam oluyor şu anda. Greyfurtum da hazır. Bu arada bugün öğlen e, okulda olacağım için e, ikinci yumurtamı ve greyfurtumu da öğle yemeğimi de yanıma alacağım. Okulda birlikte yiyeceğiz. E, birinci gün böyle başladı. Bakalım bugün nasıl gidecek, dayanabilecek miyiz? Hep birlikte izleyelim ve görelim. Ve kahvaltım hazır. Ee, şimdi hemen bunları atıştırıp çıkacağım. Okula da geç kalmak üzereyim. Size de göstereyim şöyle. Şöyle çok az bir kahvaltı. Hemen bunu yapıp çıkıyoruz. Şimdi Etiler Starbucks'a geldik ders çalışmaya. Ee, burada öğle yemeğimi yiyeceğim. Ee, yanımda getirmiştim. Sabah söylemiştim. Burada greyfurtlarım var. Bir tane de yumurtam var. Bunları yiyeceğim. Şu anda çok fazla acıkmadım. Ama bakalım dersten çıktığımda nasıl olacak durumlar.
Premiumbeat dot com.
Şimdi dersten çıktım. Ee, Arnavutköy'e geldim. Daha ve çok elbisem yoktayım. Ee, hafta sonki düğün için e, elbise bakmaya geldim. Gerçekten inanılmaz güzel şeyler var. Size de şöyle göstereyim. Bu arada e, şimdi bir tane sade Türk kahvesi içiyorum. Yavaş yavaş acıkmaya başladım galiba. Böyle bir dersteyken karnımdan gurultu sesleri geliyordu. <laughs> Birazcık utandım ama gerçekten bugünü bu şekilde geçireceğim. Eve gittiğimde de spordan önce e, son öğünümü yiyeceğim. Sizinle de paylaşacağım. Yumurtam da oldu. Bunu kapatayım. E, bu arada e, ben iki tane greyfurt almıştım dün. E, bugün e, sabah ve öğlen olmak üzere bir tane greyfurt yedim. Yani yarım yarım yedim. Akşam da şimdi bir tam greyfurt yiyeceğim. E, çünkü akşama doğru açlık duygusu biraz daha fazla oluyor. Şimdi yumurtam da oldu. altı adet de çiğ badem yiyeceğim. Bu şekilde. Burada bu greyfurtun tadını gerçekten seven var mı aranızda? Ya da bana mı çok böyle ekşi değişik bir tat geliyor bilmiyorum ama ben çok sevmiyorum açıkçası.
Premium Beat dot com.
Günaydın. Ee, biz şimdi dersten çıktık. Bugün e, derse geç kaldığım için e, sabah size çekim yapamadım. Şimdi ders arasına girdik. E, yanımda muzumu ve sütümü getirdim. Şimdi onları yiyeceğim. Kızlar da burada yemek yiyor. E, bugün gerçekten yoğun bir gün başladı. Hemen şimdi atıştırma yapmam lazım. Bu arada dün ders çalışırken e, akşam e, bir tane yeşil çay içtim gece uyumadan. Gece üç gibi falan uyudum bu arada. Sabah da o yüzden uyanamadım. E, şimdi de muzumu ve sütümü yiyeceğim. Sabah da bu arada e, okula geldiğimde derste bir tane e, şey beyaz çay içtim. Onu da söylemiş olayım. E, şimdi Midpoint'e geldik. E, öğle yemeğimi yiyeceğim. Ben yine denge sütüm yanımda <laughs> ve muzum da var. <laughs> Selam. Şimdi eve geldim. Ee, akşam yemeğimi yemem gerekiyor. Saat altıya geliyor. Bugün yine gerçekten koşturma bir gündü. Ee, okula gittim. Ondan sonra kahvaltımı derse geç kaldığım için birazcık geç yapmak zorunda kaldım. Ondan sonra e, kızlarla ders çalışmaya gittik. Öğle yemeğimi orada yedim. Şimdi de eve geldim ve sütüm.
Burada ve muzum da burada. Şu anda birazcık bir acıkma duygusu oldu. Şimdi bunları içeceğim. E, bugünkü antrenmanım olarak da e, bir saatliğine pilatese gideceğim. Bugünkü e, bence bütün işlemleri tamamlamış oluyorum. E, gerçekten böyle birazcık hafiflediğimi açıkçası hissediyorum. Çok böyle inanılmaz bir o yemek yedikten sonraki ağırlık üzerimde yok. E, ama gerçekten de acıktım. Böyle her şeyi yemek istiyorum gibi hissediyorum. Ama yarın sabah biliyorsunuz ki e, mantarlı bir omlet yiyeceğiz. Güzel olacak. Yarını sabırsızlıkla bekliyorum. Hello. <laughs> Şimdi spora gidiyorum. Ve bu maskelerden almıştım bugün. Bunlarla gidiyorum. Herkes bakıyor ne oldu buna falan diye ama yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten aşırı korkuyorum. Bir dakika sizinle konuşamadım. Ay. Gerçekten aşırı korkuyorum ben nedense. Ha ve hala okuldan bir açıklama gelmedi. Büyük ihtimalle yarın okula gitmeyeceğim. Çünkü gitmek istemiyorum yani gerçekten durumlar böyle olduğu için. Spora geçiyorum şimdi, orada görüşürüz.
Premium Beat dot com.
Günaydın, günaydın, günaydın. Detoksumuzun üçüncü günündeyiz ve bu sabah mantarlı omlet yiyeceğiz. Dün geceden beri karnım gurulduyor, inanılmaz acıktım. Ee, şimdi birlikte mantarlı omletimizi yapalım. Bu arada bugün okula gitmedim. Ee, bütün gün boyunca sizinle olacağım. Ee, birlikte valiz hazırlayacağız, optimizasyon çalışacağım. Ondan sonra birkaç işim var, onları hallettikten sonra e, öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra akşam yemeğimizi de yedikten sonra detoksumuzu tamamlıyoruz. Bakalım yarın sonuçları sizinle paylaşacağım. Nasıl bir sonuç olacak hep birlikte görelim. Şimdi kahvaltımızı hazırlayalım.
Premium Beat dot com.
Ben geldim. E, mantarlı omletten sonra çok fazla böyle bir acıkma duygusu olmadı. E, bu süreçte e, temizlik yaptım. Valizimi birazcık hazırladım. Ayrıyeten de optimizasyon çalıştım. Şimdi öğle yemeğinde e, tavuk ya da hindi yiyebiliyoruz ve bir tane salatalık yiyeceğiz. Şimdi hazırlayalım ve öğle yemeğimizi yiyelim.
Öğle yemeğimi çok hızlı, pratik bir şekilde hazırladım. Ee, bir tane salatalık, yanında da tavuk göğsü var. Ee, çok uyumlu gözükmüyor biliyorum ama e, bugün öğlen ve akşam yemeği menümüzde ne yazık ki bunlar var. Bunları yiyeceğiz şimdi. Selam. Ee, ben öğle yemeğimin aynısını akşam yemeğinde de yedim. seksen gram tavuk göğsü ya da hindi yiyorduk ve bir tane salatalık yiyorduk. Şimdi kızlar geldi, birlikte kahve içmeye ineceğiz. Ee, bugün de bir tane sade Türk kahvesi, yanında da e, soda içeceğim ve günü kapatıyorum bu şekilde. Ee, bu arada e, bugün bu koşturmanın arasında size akşam yemeğimi çekemedim. Çünkü yine bir valiz hazırlığı girişimine yani yaşandı. Çünkü e, okullar üç hafta tatile girecek ve ben Antalya dönme olasılığım var. Öyle olduğu için bir de Antalya valizini ay- ayarladım ayrıca. Bu arada şu yanağımda çıkan şeyin farkındasınız değil mi siz de? Ben bütün gün boyunca buna takıldım yalnız. Onu birazcık kapatmak istiyorum. üç günlük detoksumuzu bu şekilde sonlandırdık. Bakalım yarın sonuçları sizinle paylaşacağım. Sabah havaalanına gitmeden önce e, eczaneye gideceğim, tartılacağım daha gerçekçi olması için. Umarım kilo vermişizdir. Heyecanla bekliyorum. Sizler de yaptığınızda lütfen benimle paylaşın yorum olarak düşüncelerinizi ve fikirlerinizi merak ediyorum. Umarım bu detoksumuz hepimiz için işe yaramıştır. Yarın sabah tekrardan görüşmek üzere. Ben şimdi çıkıyorum. Günaydın. Ee, şimdi havaalanına geldim. Ee, böyle koştur koştur evden çıktığım için e, size havaalanından bağlanıyorum. Bu arada eczaneye gittim ve tartıldım. Sonucumu hemen sizinle paylaşıyorum. Bence bayağı güzel bir ilerleme e, kat ettik. E, iki kilo dört yüz gram vermişim yaklaşık olarak. Tam üç kilo olmadı ama e, yine de böyle bir hafiflediğimi hissettim. Güzel bir detoks oldu. Hatta şu anda kendimi bu detoks için ödüllendirmek için bir tane Cakes and Pops o tarz bir şey aldım. Ee, bu şekilde detoksumuzu tamamladık. Siz de eğer yaparsanız ve güzel sonuçlar alırsanız benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Ben şimdi Ankara'ya gidiyorum.